Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün piraç mutlu piraç videomuzu çekiyoruz. Piraç videomuzu size paylaşıyoruz arkadaşlar.
De. Bakayım. Dibe dalacak mısın?
Hadi gel.
Evet, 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 evet. Bir daha.
Da. Aa, seninle beraber zıplıyor.
Hadi gel kaçalım.
Kaçalım mı? Üstüne gidiyoruz.
Evet Kuzey Berk şimdi.
Anneanne hadi sarılalım.
Evet, yüzme macerası başlıyor. Evet. Nereden gidiyorsun? Oradan geliyor, oradan geliyor. Deniz bugün çok güzel çocuklar. Kuzey Berk. Hala bekliyoruz yüzecek. Evet. Neyi takıyorsun? Kuzey Berk. Bakayım ne takıyoruz? Aa. Kuzey Berk taktı. Şimdi dibe dalacak herhalde. Bakayım. Dibe dalacak mısın? Deniz macerası başladı. Bakayım bir nasıl? Güzel mi?
Güzel arkadaşlar.
Heh. Gel söyle. Gel söyle bakalım. Nasıl güzel dalış? İyi mi? Balık tutacak galiba. Dal bakayım. Dal ya. Olmadı mı?
Oğlum.
Bu tarafa gel bakayım. Nasıl şey? Nasıl?
Şunu şuradan çıkartayım.
Çıkardın mı?
Ben şuradan çıkartayım. Sadece bundan
Tamam. Tamam. Sen yüz gel, ben çıkartayım.
Anne tamam ben yüzüyorum.
Evet. Yüz bakayım, dal bakayım.
Ben sen de
Ay, dalga geliyor zaten. Evet, Kuzey de yüzmeye devam ediyor. Bayağı da güzel yüzüyor. Bu tarafa yüz. Bu tarafa yüz Kuzey Berk. Kuzey Berk bu tarafa yüz. Bayağı da açıldı. Neyse bilmiyorum acaba. Yüzmeyi öğrendim diye gidiyor bayağı bir. Evet.
Seni çağırıyor.
Evet arkadaşlar, Kuzey'in macerası başlıyor. O da Kuzey. Arkadaşı Kuzey'in. Kuzey Berk'in. Bu da Kuzey. Evet. Deniz macerası başlıyor. Kuzey bir şey diyecek misin Kuzey Berk?
Evet diyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar bu arada bizim bütün videomuzu vermiş.
He.
Vermiş.
Bugün bir video kaldı. Bugün bu videoyu izlemeye lütfen beğenin, abone olun. Ve oyunlarımızı bile abone olup beğenin. Lütfen arkadaşlar.
Bir daha söyle Kuzey Berk.
Çok çok kolay bir şey. Çok kolay bir şey ya.
Bir daha söyle dedim.
Bir de çinçine bak. Çok kolay bir şey ya.
Ben bir şey, ben bir şey söylemeyeceğim.
Sen ne söyleyeceksin Kuzey? İki Kuzey. Kuzey Berk'in arkadaşı,
Bakın arkadaşlar.
Biz doğru gidiyoruz.
Kuzey hem okul arkadaşı.
Biz şimdi dağa çıktık. Şimdi orada mağara vardı. Mağaranın içine girdik.
Heh.
Daldık, çok güzeldi. İşi pis gibiydi. Bu az yere buldu. Şimdi de bunu da şimdi de evde tutuyoruz.
Evet.
Gel oldu.
Deniz yataklarına biniyorlar.
Şimdi de şimdi de bunu yapmayı unutmadık.
Biz videomuzu arkadaşlar videomuzu beğenmedik.
Bu kadar.
Ve az önce ne oldu biliyor musunuz? Videomuzu beğenmedik. O yüzden maskeler geldi bizi kaçırdı.
Evet, yatağınız gidiyor, yatağınız gidiyor.
Zor kurtulduk, denize geldik.
Gel gelme. Şimdi de ben de hastaneye gittik.
Şimdi de, şimdi de videoyu beğenmiyorsunuz.
Annemi iyileştirmeye gidiyorduk. Şimdi de orada kadın öldü.
Kim?
Kadın bayıldı.
Şöyle geç Kuzey Berk. Kuzey'in yanına geç Kuzey Berk. Kuzey Berk ne yapıyorsun? Kuzey'in yanına geçer misin?
Kadın öldü şimdi. Kadın bayıldı orada.
Kuzey Berk, Kuzey'in yanına geçer misin karşıya? Evet. Deniz macerası büyük hızla sürüyor.
E, kız o değil. Kuzey, biz kuzey maceraları.
Nasıl?
Kuzey maceraları.
Kuzey maceraları.
Evet.
Ne yapıyorsunuz öyle? Evet, Kuzey bindi gidiyor. Bindi gidiyor.
Anneanne sen de telefondan gel.
Evet.
Anneanne. Gelsene.
Evet Kuzey Berk.
Anneanne sen de gelsene.
Hmm. Ben de mi geleyim?
Gel sen.
Ay ben yüzme bilmiyorum, gelemem. <laughs>
Ben de. Sen de.
Evet. Sen bir dal bakalım.
Al seni.
Nereye gidiyorsunuz? Yatakla. Tamam. Gidin bakalım. Gidin bakalım. Dalgalar bak geliyor.
Hayır hayır şuradan git. Beni bekle.
Evet, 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 evet. Bir daha. Evet, Kuzey Berk'in maceraları dalmakla sonuçlandı.
Ya gel sonra.
Evet.
Arkadaşlar.
Hayır, ben öyle yapmayacağım.
Şimdi bugün
Söyle bakayım, bir şey söyleyecek misin?
evet evet.
Evet, söyle.
Arkadaşlar şu an Kuzey'in annesi ben güzel. Şu çıkmış gibi.
Yorulmadın mı artık? Hadi gidelim. Biraz dinlenelim mi?
Hayır.
Bir daha atlayacak mısın suya?
Evet.
Hayır, atlama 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 atlama. Ya atlama. Ya seni suda da yakalayabilirim ben. Gel bakalım küçük adam. Gel yanıma gel. Çok uzağa gitme.
Hayır anne. Annem yabancılardan bir şey isteme dedi.
Öyle mi?
Yok git.
<gasps> Oralar derindir. Çok derinlere gitme. Ne oluyor? Ne diyorlar? Ne diyorlar Kuzey? Kuzey Berk, birileri konuşuyor. Kim bunlar?
Can kurtaranlar.
Kim bunlar? Ben gidiyorum artık. Sen de yeter. Balık mısın yoksa? Balığa mı dönüştün? Balığa mı dönüştün Kuzey Berk? Sen bir balığa mı dönüştün? Suda çok kalmaktan balık mı oldun? Balık mı oldun sen? Ağzında balık gibi olmuş. Sıkılmadın mı yüzmekten? Kuzey Berk, sıkılmadın mı? Ama akşam oluyor. Köpek balığı gelmesin sonra. Gelebilir mi? Yok mu? Dikkat et. <gasps> Kuzey Berk. Arkanda. Aa, seninle beraber zıplıyor. Kaçalım mı? Üstüne gidiyorsun. Üstüne gidiyorsun. Üstüne gidiyorsun. Belki kıyıya gelmez, gel. Belki kıyıya gelmez. Çıkalım mı? Kaçalım mı biraz? Buraya kadar gelmiş, kıyıya kadar gelmiş.